Değerli KESK üyeleri ve KESK dostları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün basın açıklamamızın nedeni Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün yönetim kurulu üyemiz ve şube başkanımız hakkında ağza alınmayacak kelimeler sarf etmesi. İşte AKP'nin özgürlük dediği bu. Kılık kıyafet serbest dediği bu. Sadece kendisi gibi düşünen, diğerlerini ötekileştiren bir anlayış. Böyle şube müdürleri, böyle müdürlerin olması Türkiye toplumunun ne durumda olduğunu ortaya koyuyor. Eğitim sisteminin bu kişiler tarafından uygulanması, eğitim sistemindeki var olan sorunları bir kat daha arttırıyor. Biz bugün Mersin'de bölge toplantısı yaptık. Hatay, Antep, İskenderun, Tarsus, Adana, Osmaniye, Maraş şubeleri buradalar. Bununla ilgili Genel Merkez Yöneticimiz Sayın Abdullah Karahan da yanımızda. Ve dün Tarsus'ta yaşanan olayla ilgili bir basın açıklaması yapacağız. Basın açıklamamızı Genel Merkez Yöneticimiz Sayın Abdullah Karahan yapacak. Ben sözü ona bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım. Hepinizi Merkez Yürütme Kurulu adına önce saygıyla selamlıyorum. Tarsus Şube Başkanımız, Yürütme Kurulu üyemiz ve hakaret eden Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürü derhal görevinden alınmalıdır. AKP'nin 11 yıldır eğitim sistemi içinde hayata geçirmeye çalıştığı siyasal kadrolaşma uygulamaları olumsuz sonuçları giderek artmaktadır. Hemen hepsi eğitimci kimliklerinden çok tamamen siyasi referanslarla bir takım görevlere getirilen ve her aşamada sorumlu davranması gereken üst düzey eğitim yöneticilerinin kendileri gibi düşünmeyenler hakkında haddini aşan, hatta hakaret ve küfre kadar varan ifadeler kullanması olağan bir davranış haline getirilmeye çalışılmaktadır. Bunun son örneği Tarsus'ta yaşanmıştır. Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Sefa Demir, Şube Başkanımız Yasemin Yücel ve Şube Yöneticimiz Tayfun Cengiz hakkında bırakalım bir eğitimcinin ortalama ahlaki değerlere sahip olması gereken herhangi birisinin bile ağza alamayacağı hakaretlerde bulunmuştur.
Yıllardır sadece kendileri gibi düşünenler için demokrasi ve özgürlük talep eden, işlerine gelmediğinde en yasakçı fiil uygulamaları hayata geçirmekten geri durmayan bir ilçe Milli Eğitim Müdürü, Eğitim Sen Şube Başkanı'na ve yöneticisine hakaret etmek, cinsiyetçi ve ağza alınmayacak sözler söylemek cesaretini nereden almaktadır? Şube Başkanımız Yasemin Yücel'e yönelik cinsiyetçi hakaret onun şahsında tüm kadın eğitimcilerine yapılmıştır. Şube Yürütme Kurulu üyemiz Tayfun Cengiz, Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde memur kadrosuyla görev yapmaktadır. Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Sefa Demir, Eğitim Sen yöneticisi olmasından kaynaklı olarak sık sık arkadaşımıza yönelik sözlü tacizde bulunmuş, açıkça psikolojik yıldırma, mobbing uygulamıştır. Eğitim Sen'in başörtüsü dışındaki yasakları koruyarak sürdüren ve iktidarın kılık kıyafet serbestliği yalanına karşı mevcut kılık kıyafet yönetmenliğine karşı başlatmış olduğu özgür kıyafet eyleminin başlamasıyla birlikte Ahmet Sefa Demir de saldırganlaşmış, başta Şube Başkanımız Yasemin Yücel olmak üzere Eğitim Sen üye ve yöneticileri hakkında en temel ahlak sınırlarını bile yok sayan ve ağır hakaretlere varan sözler söylemiştir. İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün en küçük bir utanma duygusu bile olmadan şube başkanımıza ve üyelerimize yönelik olarak kullandığı çirkin ifadeler kendisinin bir eğitimci olmaktan çok arkasına siyasi iktidarı almış bir kadro olarak bulunduğu makamı işgal ettiği izlemini güçlendirmektedir. Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün şube yöneticimizi seni okula sürdürürüm, tuvalet temizletirim, mahkemeye verirsin sonuçlarına kadar tuvalet temizlersin biçiminde tehdit edecek kadar ileri gitmesi Tarsus'ta eğitim alanında yaşanan sorunlardan çok bu sorunların çözülmesini talep eden Eğitim Sen üye ve yöneticileriyle uğraşmayı görev edindiğini göstermektedir. Bu tehditlerden sonra arkadaşımızı odasına çağırmış ve aralarında doğrudan şube başkanımıza hedef alan cinsiyetçi ve hakaret dolu ifadelerinin yer aldığı bir diyalog gerçekleşmiştir. Şube Başkanımız Yasemin Yücel ve onun şahsında tüm Eğitim Sen üyelerine yönelik olarak gerçekleştirilen hakaret dolu sözlerle ilgili olarak gerekli hukuki girişimler sendikamız tarafından en kısa sürede başlatılacaktır.
En temel insani ve ahlaki değerlere bile bağdaşmayan, kendisi gibi düşünmeyen, herkesi düşman olarak gören böylesine hastalıklı bir zihniyetin Tarsus gibi bir ilçede üstelik ilçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapıyor olması utanç verici bir durumdur. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimci kimliğiyle bağdaşmayan, hareket ve hakaretlerde bulunan Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürü'nü derhal görevinden almalıdır. Kendisini her şeyin üzerinde gören ve üyelerimize hakaret etme cüreti gösteren böyle kişiler bırakalım eğitim yöneticisi olmayı, eğitimcilik bile yapması sakıncalıdır. Evet arkadaşlar, bu metin bugün burada gerçekleştirdiğimiz bölge toplantısı 6 tane ilin ortak metni olarak değerlendirilebilir. Merkez Yürütme Kurulu adına şunu söyleyebilirim. Bu uygulamalar sürdüğü müddetçe biz demokratik tepkilerimizi büyütecek, gerekirse Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde nöbet tutacağız. Bu işin takipçisi olacağız. Nasıl ki biz bu ülkede hukuksal bir mücadele veriyorsak, dünden bugüne yarattığımız fiili ve meşru mücadele geleneğimizi de sürdüreceğiz. Basın aracılığıyla, sizler aracılığıyla bir kere daha tekrar ediyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürü derhal görevinden alınmalıdır. Yoksa Eğitim Sen olarak biz bu işi her mecrada takipçisi olacağız diyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!